Can emanettir. İnsan insana emanettir dünyada. Bu yüzden insanın yüküne el verilir yeryüzü seferinde. Çağımızın vebası olan kanser hastalığına bir çare bulmak amacıyla yola çıkan Şehit Ömercan Açıkgöz Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencisi Nisanur Özcan da böyle bir sorumlulukla araştırmalara başlar. Öğrencimiz, danışman öğretmeni Özlem Yılmaz'la birlikte deniz ve göllerde bulunan kahverengi su yosunu üzerine yaptıkları araştırmaları neticesinde bu bitkinin yüksek oranda antioksidan özelliğinin olduğunu keşfeder ve bunun kanser hastalığının tedavisinde de kullanılabileceğini saptayarak hepimizi umut deryasının kıyılarına taşır.
Makroalg, Cystoseira crinita ve Makrofit Calice stagnalis türleri aslında bunlar. E, bu türlerin amacı, yani bu türleri seçmemizin amacı ülkemizde kanser çok fazla e, artışta olan bir hastalık ve tedavisi çok kısıtlı. Hatta garanti tedavileri olan yöntemler yok. Bunların birincisi de zaten kemoterapi en başta kullanılan tedavi yöntemi. Kemoterapi vücudumuzdaki kanserli hücrelerin yanı sıra aslında yararlı, vücudumuza fayda sağlayan bağışıklık hücrelerinin de ölümüne sebep olan bir tedavi yöntemi. Bu tedavi yönteminin bu zararları göz önüne alındığında biz daha doğal bir tür seçmek, seçmeyi amaçladık.
E, Bu anlamda bizim araştırmamızda kullandığımız yosun ve göl bitkisinin özütlerinin kanser hücreleri üzerinde, özellikle akciğer kanseri hücre hattı üzerinde nasıl bir etkisi olacağını ve bu hücrelerin çoğalmasını baskılayıp baskılamayacağını aslında biz araştırmak istedik. Bunun yanı sıra bu iki bitki özütünün aynı zamanda antioksidan etkilerini de araştırdık.
E, ve e, çalışmamızın sonuçlarında, e, elde ettiğimiz sonuçlara baktığımızda e, bu bitki özütlerinin antikanserojen etkisinin aslında çok yüksek oranda olduğunu söyleyemeyiz. Yani sitotoksik bir etki gözlemleyemedik. E, fakat şöyle bir e, hani sonuca vardık. Biz mesela üç e, zaman diliminde ve beş farklı dozda uyguladık. yetmiş ikinci saatte, yani bu sürecin en sonundaki saatte ve en yüksek dozda sitotoksik etkide bir belirme ortaya çıktı diyebilirim. Ve bu aslında şu anlama geliyor. Yani bu özütler daha uzun zaman dilimlerinde ve daha yüksek dozlarda uygulanırsa daha etkili sonuçlar elde edilebilir. Yani sitotoksik etkilerinin yükseldiğini, yani kanser hücrelerinin inhibe ettiğini, çoğalmasını baskıladığını görebiliriz. Bu anlamda deneyimizin ilerleyen süreçlerde bu şekilde yüksek dozlarda denenmesi yönünde çalışmalarımız da olacak. Antioksidan etkisine bakacak olursak özellikle göl bitkimiz, göl dilber saçı olarak da geçiyor bu bitki. Bu bitkinin yüksek antioksidan etkiye sahip olduğunu gözlemledik ve yine kahverengi yosunumuzda da benzer şekilde bir yüksek antioksidan etki var. Bu da şu anlama geliyor aslında, bu bitkilerin özütleri gelecek dönemlerde işte tıp, gıda takviyesi veya kozmetik gibi birçok alanda kullanılabilir. Neden yüksek antikanserojen etki alamamış olabiliriz'i araştırdığımızda da e, tabii ki kullanılan yöntem, e, biz M T T testini kullandık burada. E, yöntem değiştirilebilir, farklı hücre hatları, farklı kanser hücreleri üzerinde denenebilir ve dediğim gibi farklı zaman dilimlerinde kullanılabilir. Bu durumda artış görülecektir diye umuyoruz ama öte yandan bazı yayınlara, makalelere baktığımızda da kanser hücrelerinin bu antioksidan maddeleri kendilerine koruyucu bir kalkan olarak kullanmış olabileceği ihtimali de var. E, tabii ki bunu tam olarak anlayabilmek için araştırmamızı geliştirmemiz gerekiyor. Bu anlamda neler yapılabilir? Ee, örneğin özütlerde aktif olan bu antioksidan etkiyi var eden e, bu bir takım biyokimyasal, biyoaktif maddelerin hangi maddeler olduğunu işte G C M S gibi kromatografik yöntemlerle e, belirleyebiliriz. Ve bu maddelerin aslında kimliğini tespit ettikten sonra her maddeyi o özütten farklı tekniklerle izole ederek ayrı ayrı deneyimlemek ve aslında asıl çarpıcı etkiyi hangi maddenin yaptığını belirlemek çalışmanın bir sonraki aşamasını oluşturuyor. Bu da tabii ki çalışmayı biraz daha yukarıya taşıyacak ve daha net bilgiler elde etmemizi sağlayacaktır.
Bir yıl önce çıkılan bu yolda önemli mesafeler kaydedilir. Sahil ve göllerden toplanan numuneler detaylı testlere tabi tutulur ve günlerce süren gözlemler yapılır. Çeşitli üniversitelerde detaylı testlerle ulaşılan her bir sonuç, heyecanı ve azmi daha da arttırır. Hummalı çalışmalara eklenen gayret ve samimiyet, araştırmaları daha da perçinler.
Bu projeye başlamamız aslında geçen sene başladı zamani olarak. Yine kanseri önlemek, onun önüne geçebilmek ya da en başından engellemek için aslında bu projeye başladık. Bu bitki türlerinin araştırılma, araştırılmasından sonra biz bunları toplama aşamasına geçtik. Topladıktan sonra özütlerini ayırdık, bazı bir takım testlerden geçirdik ve farklı üniversitelere özütlerindeki antioksidan ve antikanserojen etkilerinin araştırılması için üniversitelerden yardım aldık. Oralardaki testlere yönlendirdik. Bu testlerin devamında e, testlerin sonuçlarına göre antioksidan ve antikanserojen özellikler iki tür içinde e, Callithrix stagnalis ve Cystoseira crinita türlerinde e, artış olarak gözlemlendi. Yani antikanserojen etkisi tam olarak gözlemlenmese de antioksidan etkileri iki yosun türünde de yüksek de seviyelerde çıktı. Üstelik az önce akciğer kanseri üzerinde kullanılmamış tür olan stagnalis türü en yüksek antioksidan seviyesine sahip yosun türlerinden biri oldu.
Şimdi biz e, bu çalışmaya başlarken tabii ki e, öncelikle kolay ulaşabileceğimiz, çevremizde doğada doğrudan toplayabileceğimiz canlıları seçmeye tabii ki eğilim gösterdik. Kahverengi algimizi Sinop'taki Karakum sahilinden topladık ve bu göl bitkisini de Sinop'taki Akgöl'den topladık. Sinop merkeze seksen kilometre uzaklıkta bir göldür burası ve bu bitki türlerini topladıktan sonra laboratuvarımızda yirmi dört saat kadar saf suyun içerisinde içerisindeki bir takım yabancı maddelerden, bitkilerden arınması için önce yıkadık ve saf suyun içerisinde yirmi dört saat kadar beklettik. Sonrasında uzunca bir kurutma süremiz oldu. Doğal laboratuvar ortamında kurutma kağıtlarının üzerinde kuruttuktan sonra bunları toz haline getirdik öğüterek ve bu tozu da Sinop'taki üniversitenin araştırma merkezinde ekstrakte ederek özüt haline getirdik. Bu süreçte öncelikle işte etanol kullandık. Etanolün içerisinde hücrelerimizi yirmi dört saat beklettikten sonra hücre zarlarının parçalanması ve içerisindeki aktif bileşenlerin tamamen ortaya çıkabilmesi için de bunları ultrasonikatörde parçaladık ve sonrasında elde ettiğimiz o Bileşenleri içeren sıvıyı e, santrifüj ederek e, katmanlarına ayrılmasını sağladık. Üstte kalan etanolü de uzaklaştırdık buharlaştırıcıyla ve özütümüzü elde etmiş olduk. Ee, özütlerimizi de elde ettikten sonra iki farklı test uyguladık. Bunlardan sitotoksisite yani antikanserojen etkiyi belirleyebilmek için de M T T testini uyguladık. Bu testte Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nden yardım aldık. M T T dediğimiz şey aslında bir e, tetrazolyum bromid denilen bir e, boya maddesidir. E, bu boya maddesi çok küçük bir yapıya sahip olduğu için kanser hücrelerinin içerisine nüfuz edebilir. E, ve hücrenin içerisine girdikten sonra hücrelerin özellikle oksijenli solunum reaksiyonlarında açığa çıkan elektronlarıyla enzimatik tepkimeler vererek renk değiştirir. Yani rengi sarıdan mor renge dönüşür. Ee, ve rengin aslında ne kadar koyu olursa o kadar çok hücre çoğalması olduğu yönünde bir sonuç elde edebiliriz. Bizim çalışmamızda e, mor renk oluşumu çok yoğun gözlendi ilk dozlarda, düşük dozlarda özellikle ve yirmi dördüncü kırk sekizinci saatlerde. Bu bize neyi söylüyor? Ee, özütlerimiz kanser hücrelerinin çoğalmasını engelleyici bir etki e, ortaya çıkaramadı. Ama yetmiş ikinci saate doğru o çoğalma azaldı. Yani dolayısıyla kanser hücrelerinin üzerinde burada inhibe edici, yani hücrelerin çoğalmasını baskılayıcı bir etki yaratmaya başladığını söyleyebiliriz. Elbette ki daha yüksek dozlarda deneyimleseydik belki bu etki daha da artacaktı. İkinci olarak da e, antioksidan e, analizleri için D P P H testini tercih ettik. E, bu testi tercih etmemizin sebebi e, bitkiler, bitkisel özütler üzerinde çok sık kullanılan ve bilinen bir tekniktir. Tekrarlamaya da açık bir tekniktir. E, bu test için de e, İzmir Ege Üniversitesi'nden yardım aldık. E, testin sonuçlarına baktığımızda D P P H dediğimiz madde ortamda antioksidanlar tarafından yakalanabilen bir serbest radikaldir aslında. E, ve bu testin sonuçlarına göre e, Callithrix stagnalis dediğimiz göl bitkisinde yüzde doksan iki oranında, e, kahverengi algimizde, e, Cystoseira crinita'da da yüzde seksen iki ve üzeri değerlerde antioksidan etki belirledik.
Bu yüksek antioksidan seviyesi direkt kanseri önlemese de, yani kanserin önüne geçemese de farklı hastalıkların tedavisinde kullanılabilir bir antioksidan seviyesi. Yani e, ek gıda takviyesi olarak ya da farklı hastalıkların önlenmesi olarak da e, bu stagnalis türü kullanılabilir antioksidan seviyesi yüksek olduğundan dolayı.
Samimi çabalar, yoğun çalışmalar, her biri titizlikle atılan büyük adımlar ve başarının tescillenmesi. Bu proje, çağımızın vebası denilen kanser hastalığının tedavisinde bir umut olmasının yanında, TÜBİTAK Bölge Birinciliği gibi önemli bir ödüle de sahip olur.
Bu proje öncelikle danışman öğretmenim bana sorduğunda gerçekten hani böyle küçük, yani bugün de olduğu gibi dört bin altı projeleri gibi bir proje olmasını kendi içimde düşünüyordum aslında. Daha sonra bölge iller arasında bir yarışma olduğunda, yani online eğitimde ben bu sunumu jüriye yaptım. Bu kadar büyük olacağını düşünmemiştim aslında ve bu bölgede birinci seçilmek beni çok mutlu etmişti ve asla tarif edilemez bir duyguydu.
TÜBİTAK yirmi iki sıfır dörde başvurduk bu çalışmayla. Ee, bu alanda özellikle genetik ve biyoteknolojidir bizim alanımız. Bu alanda çok fazla çalışma vardı. Ee, biz de özellikle geçmiş yıllardaki çalışmaları tarayarak e, hani fikir edinme anlamında değil de e, diğer öğrencilerin de neler yaptıklarını gördüğümüzde çalışmamızla iyi bir yere varabileceğimizi düşünerek aslında başvurduk. E, ve başvurumuzun sonucunda da e, Samsun bölge birincisi seçildik genetik ve biyoteknolojide. E, sonrasında da Ankara'ya davet edildik Haziran ayında ve final yarışmasına katıldık. E, final yarışmasında bir derece elde edemedik ama bölge birincisi olmak bizim için çok gurur vericiydi. Çok mutlu olduk. Bundan sonraki çalışmalarımız için e, bize e, moral oldu ve e, ilerlemek için e, daha gayretliyiz artık bu alanda. Çalışmalarımızı da sürdüreceğiz.
Ee, öncelikle bu başarımızın fark edilmesi e, bizi gururlandırdı. E, hakikaten şimdi Sinop Türkiye'nin e, en yaşlı şehri. Ekonomik olarak da en kıt imkanların olduğu şehir. E, nüfus oranı da buna e, göre çok e, sıkıntılı. Böyle bir ortamda bizim işte okulumuzun e, ekonomik imkanlarını zorlayarak, öğretmenimizin fedakarca yaptığı çalışmalarla, öğrencimizin e, böyle günlerce üzerinde etüt etmesi, çalışması, birlikte e, laboratuvar ortamında çalışması e, ile bu başarıyı elde ettik. Karadeniz bölgesinde yüzlerce fen lisesi, yüzlerce okul, yüzlerce eğitim kurumu var. Bunların arasından bizim projemizin birinci olması hakikaten bizim için de çok güzel bir sürpriz oldu.
Şehit Ömercan Açıkgöz Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde iyiye, doğruya ve güzele yönlendiren bir eğitim felsefesi ilke ediniliyor. Kültürden sanata, spordan sosyal faaliyetlere kadar geleceğin mimarı nesiller burada yetiştiriliyor. Talebelere saygın ve etkili, değerlerine bağlı ve yetkin bireyler olmaları adına özveriyle rehberlik ediliyor.
Şehit Ömercan Açıkgöz Anadolu İmam Hatip Lisesi bünyesinde bulunan Tasavvuf Musikisi Korosu'yla da bölge çapında dinleyenleri mest eden konserler icra ediyor.
Okulumuzun eğitimde temel felsefesi iyi insan yetiştirmektir. İyi insan olmanın bizce birinci şartı Allah korkusudur. Kul hakkı bilmektir. Büyüklerine, anasına babasına hürmet etmektir. Vatanına, milletine vefalı, sadık insanlar olabilmektir. Saygı duyulan, sevilen insan modeli yetiştirmektir. Okulumuzda gelen her öğrenciyi milletimizin bir emaneti biliriz. Puanı ne olursa olsun, ekonomik e, yapısı, kültürel yapısı ne olursa olsun bizim için her öğrenci çok değerlidir.
Şehit Ömercan Açıkgöz Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde okumaktan memnunum. Genel olarak bir proje okulu çünkü. Proje okulları şu anda da gerçekten farklı bilimsel şeylerin ya da bazı projelerin gerçekten öne çıkarıldığı okullar bence. Proje okulu olması özellikle memnun kalmamın sebeplerinden biri. Üstelik az önce de dediğimiz gibi bilimsel ve dini eğitimler aynı anda veriliyor. Bu da bence bir e, okulundan memnun kalmanın bir artısı olarak düşünüyorum.
İyi okul, iyi öğrencileri alıp da başarı kazandıran okul değildir. Bizce iyi okul, öğrencisini seven, değer veren, öğrencisinin yeteneklerini keşfedebilen ve bu keşfettiği yetenekleri e, geliştirebilen okullardır bizce iyi okul. Okulumuzda yüzde kırk L G S diliminden gelen öğrencilerin Y K S'de binde birlik dereceye girerek ülkemizin en başarılı üniversitelerinde eğitim öğretim görme imkanına kavuştuklarını görmenin mutluluğunu yaşıyoruz.
Ee, okula geliş sebebim, okulu beğendim araştırırken. Proje okulu olması benim dikkatimi çekti. Okula geldiğimde çok etkinlik gördüm. Etkinlikleri dikkatimi çekti. Etkinliklere katılım sağladım.
Okulumuz aslında bir orta öğretimde, bir okulda olması gereken tüm alanlarda başarılı. Bununla neyi kastediyorum? Sanatsal etkinlikleri kastediyorum, kültürel etkinliklerimizi, şiir dinletilerimizi, korolarımızı, spor alanında il birinciliklerimizi kastediyorum. Ayrıca bahsetmeden geçemeyeceğim bir konu daha var. Okul Tasavvuf Musikisi koromuz çok başarılı, iki yıldır çalışıyor. Bu yıl beş tane ilçeler dahil, dört ilçemizde, biri şehir merkezinde olmak üzere beş tane birbirinden başarılı konser verdi. Salonlar tıklım tıklım doluydu ve konser sonunda tüm seyirciler ayağa kalkarak beğenilerini öğrencilerimize sundular.
O benim değil, o benimdir. O benim milletimin irade. Çatma, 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 çatma. Kurban olayım çevreye ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan, milletimin istiklal. Hakkıdır, hakka tapan, milletimin istiklal.
Şehit Ömercan Açıkgöz Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde ilmin ve bilimin harmanlandığı bir bakış açısıyla ve sürekli artan bir ivmeyle öğrencilere yeni ufuklar ve imkanlar sunuluyor. Bu okulda düzenli aralıklarla gerçekleştirilen bilim fuarlarıyla birçok projeye ev sahipliği yapılıyor.
Sayın Rektörüm, Sayın İl Milli Eğitim Müdürüm, değerli misafirler, TÜBİTAK dört bin altı Bilim Fuarımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün izleyeceğiniz projede on dokuz proje yer almakta. Okulumuzdaki her beş öğrenciden birini kucaklayan bu projede TÜBİTAK öğrencileri, gençleri bilimsel proje oluşturmaya teşvik etmek, motive etmek amacıyla bu çalışmayı koordine ediyor. Tüm eğitimcilerin kabul ettiği bir eğitim ilkesi var. Günümüz gençleri kulaklarıyla değil, gözleriyle eğitilirler derler. Yani bir öğrenci kendisine şunu yapmalısın, bunu yapmalısın, şöyle olmalısın denmesi yerine öğretmenler tarafından örnek olarak ve bizzat yaparak, yaşatarak eğitilebilirler, öğrenebilirler diyorlar. Şu anda halen okulumuzda TÜBİTAK dört bin altı Bilim Fuarı etkinliği devam ediyor. Bu proje kapsamında on beş gönüllü öğretmenimiz on dokuz proje elli beş öğrenciyle bu çalışmayı yürütüyorlar. TÜBİTAK bu projeleri yapma amacı lise eğitimi alan öğrencilerin bilimsel çalışma yürütme, proje hazırlama yeteneklerini kazandırmak, onları motive etmek adına yapıyorlar. Kim bilir, belki bu öğrencilerimiz içinde yirmi yıl sonra ülkemizin ileri teknolojilerini üreten, işte TUSAŞ'ta yeni silahlarını üreten mühendislerimiz, belki tarih ve edebiyat bilim adamlarımız çıkacak bunların içerisinde.
Burada bir sürü çalışma var. Edebiyat, matematik, fizik, biyoloji alanında. Her proje birbirinden güzel. Öğrencilerin katılım sağladığı bir şekilde. Benim kendi projem engelli bireyler için otopark alanı. Şöyle ki şehirlerde bir sürü otopark alanı var engeller için. Ancak bunlar arabalar yüzünden ihlal ediliyor. Bu ihlali ortadan kaldırmak için bir sistem geliştirdik. E, projemiz aynı zamanda Emniyet Genel Müdürlüğü ve yapay zeka ile işbirliği içerisinde.
Şu şekil kameramız var. Bu kamera plakayı okuyor. M-blok kullanıyoruz aynı zamanda. E, kamera plakayı okuduğu zaman eğer plaka Emniyet Genel Müdürlüğü'nde e, kayıtlıysa engelli araç birey olarak bariyer havaya kalkıyor ve bu sayede engelli araç içeri girebiliyor. İçeri girdikten sonra tekrar çıkış yapacak. R F I D kartları kullanıyoruz. R F I D kartlarını R F I D okuyucularına okutuyoruz ve bu sayede engelli araç çıkışı sağlanıyor. Tekrar çıkış yapacak. R F I D kartları kullanıyoruz. R F I D kartlarını R F I D okuyucularına okutuyoruz ve bu sayede engelli araç çıkışı sağlanıyor.
Maddi manevi şifanın da devanın da izini sürerek, geçmişin birikimini önemseyip geleceğe yelken açarak, bu topraklardan yüzyıllardır yayılan iyilik sedasını her yere daha da gür duyurmak için çalışan her insanımız gibi bu okulun öğrencileri de yaptığı çalışmalarla ülkem için ben de varım der.
Ülkem için ben de varım. Çünkü bu gerçekten akciğer kanseri üzerine direkt olarak bir etkisi olmasa da farklı amaçlar doğrultusunda ya da farklı kanser türlerinde bence e, ileri seviyede bir tedavi edici e, ileride olabilir diye düşünüyorum. Çünkü bunlar e, anti, antioksidan seviyeleri yüksek olan türler, yosun türü ya da makroalg olarak. Bu yosun türleri farklı alanlarda kullanılırsa ülkemiz için de e, kanser için de çok iyi olacağını düşünüyorum ve ilerideki üniversite tercihim eğer bu yönde olursa da bu çalışmanın üstüne gitmeyi düşünüyorum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin Muhammed'imin göğsüne, ne Allah ne veli. Bu ezanlar ki, bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.